Doğa olaylarından çok iyi biliyoruz ki dolan enerji patlamayı da beraberinde getirir. İşte Batı'nın Rusya'yı bu sıkıştırma stratejisi Doğu Avrupa ve Karadeniz bölgesini çok büyük bir çatışmaya, hatta nükleer savaşa bile itebilir. Çünkü Rusya ne bugün ne de yarın Amerika'nın bu çevreleme politikasına, politikasını kabul etmeyecek, buna itiraz edecektir. Moskova'nın Ukrayna sonrası için neler planladığı meçhul, lakin çizilen yol haritaları Doğu Avrupa veya Baltık bölgesinde yeni bir savaşa işaret etmektedir. Bu bölgede özellikle NATO ve Rusya arasında çıkacak bir savaş herkesten önce Türkiye için çok ciddi olumsuz sonuçlar doğurabilir. O nedenle Türkiye Batı'nın bu kuşatmasına hem kendi çıkarları hem de küresel barış için hayır demelidir. Çünkü Türkiye İsveç üzerinden ciddi bir Amerikan tuzağına çekilme tehdidiyle karşı karşıyadır. Yunanistan'ın, İsrail'in, Hindistan'ın ve Ermenistan'ın Çin ve Rusya'dan aldığı silahları görmezden gelen, lakin Türkiye'ye patriotları vermeyen, Çin'den almayı düşündüğümüz hava savunma sistemlerine engel olan ancak zaruri sebeplerle aldığımız S dört yüzler nedeniyle bize ambargo uygulayan Amerika F on altılar üzerinden şimdi kirli bir oyun kuruyor. Bir taraftan İsrail'e ve Yunanistan'a F otuz beş satarak bölgedeki dengeleri bozan Beyaz Saray, diğer taraftan Türkiye'ye gecikmiş F on altıların satışını yapmayı taahhüt ederek İsveç konusunda pazarlıkta elini güçlendirmeye çalışıyor. Öncelikle biz asla Amerika'nın verdiği sözlere güvenemeyiz. Elimizde F on altıları alacağımızın garantisi yoktur. Yarın herhangi bir meselede, bunun dışındaki bir meselede restleşme olduğunda A B D'nin F on altılar için yeni bir şart sürmeyeceğinin garantisi de yoktur. Biz Amerika'yı Kıbrıs Barış Harekatı sonrası bize uyguladığı ambargolardan tanırız. Çuval hadisesinden tanırız. on beş Temmuz darbe kalkışmasından tanırız. Amerika'nın sınırlarımızda terör örgütlerine verdikleri desteklerden tanırız. Bu nedenle Amerika'nın Türkiye'ye F on altıları satacağı meçhuldür. Diğer yandan Türkiye'nin hakkı F otuz beşler neden gündeme gelmiyor da sadece F on altılarla yetiniyoruz? Açıkçası buna bir anlam verebilmiş değilim. Bu kadar emek verdiğimiz, üreticisi olduğunu söylediğimiz F otuz beşlerle ilgili sadece ödediğimiz bir nokta dört milyar doların geri iadesiyle beraber bu dosyayı kapatacak mıyız? F otuz beşlerle ilgili niçin taleplerimizi yüksek sesle dile getirmiyoruz? Bir ülkenin gücü, ekonomisi, askeri potansiyeli ve diplomatik başarılarının yanı sıra en önemli tavrı hayır diyebilmesinden geçer. Unutmayınız, hayır diyebilmek çok önemlidir. Hayır diyebilmek iradeyi kendi ellerinde tutabilmektir. Çağımızın usta siyasetçilerinden ve Batı'nın oyunlarını çok iyi kavrayabilen isimlerden olan Malezya eski Başbakanı Mahathir Muhammed kendisinin yazdığı ve Batı ile Güneydoğu arasındaki hassas ilişkiyi ele aldığı Hayır Diyebilen Asya kitabında şahsiyetli dış politikaya atıf yaparken ülkelerin neye evet, neye hayır demesini halkın yararına ve halkın çıkarlarıyla uyumuna bağlıyor. Soruyorum, İsveç'in NATO üyeliğine evet demek sadece F on altılar almakla bu ülkenin çıkarlarına uygun hareket etmek midir? Mahathir Mohamed'in sözlerinden yola çıkarak ifade edelim ki Batı'nın Türkiye ve bölgemiz için uyum teşkil etmeyen politikalarına hayır demeliyiz. Geç kalınsa da bunu yapmalıyız. Eğer Irak'ın işgaline karşı Amerika'ya hayır denilseydi Irak'ta bir buçuk iki milyon kişi katledilmeyecekti. Eğer Büyük Orta Doğu Projesi'nin Arap Baharı oyununa hayır denilebilseydi Türkiye milyonlarca mülteciyi kabul etmek zorunda kalmayacak ve bölge terör örgütlerinin cirit attığı bir alana dönüşmeyecekti. Eğer bu hükümet İsrail'le ticarete ve reel politiğe gür sesle hayır deseydi Gazze'de Siyonistler bu kadar rahat soykırım yapamayacaklardı. Merhum Abdülhamit Han der ki tarih değil hatalar tekerrür eder. İşte tüm bu acı tablo bu kez farklı şekilde tezahür etmesin diye İsveç konusunda Amerika'nın tuzağına düşmemeliyiz. Avrupa Polis Teşkilatı Europol'un Avrupa Birliği Terörizm Durumu ve Trendi iki bin yirmi üç raporunda İsveç'e terör örgütlerinin rahatça lobi faaliyeti yaptığı ve para topladığı yer olduğu ifadesi yer alıyor. Nitekim iki bin yirmi üç yılı boyunca İsveç'in terör sempatizanları defalarca Türkiye'ye hedef alan mitingler düzenlemiş, hatta İsveç parlamentosunda ilişkide olduğu milletvekilleri eliyle kara propagandaya bile yeltenmişlerdir. Peki bugün İsveç söylediği gibi terörle ilişkisini kesecek mi? Hayır. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne destek verse bile bu desteğin sonuca bir etkisi olacak mı? Hayır. İslamofobi yine İsveç'te boy gösterecek mi? Evet. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan partisinin bir grup toplantısında İsveç boşuna uğraşmasın, biz mukaddes kitabımıza saldıranların NATO'ya girişine izin vermeyiz demişti. Değerli arkadaşlar, soruyorum, ne değişti? Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu sözü ettiği grup toplantısından bu tarafa hangi değişiklikler oldu?